Size merhabalar arkadaşlar. Twinkle Activity Book üçüncü sınıf e, kitabı yapacağız arkadaşlar. Şimdi sayfa kırk dokuz. Evet, cevaplarını vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, soruyu hemen geçelim arkadaşlar. Soru ve cevaplardaki eksik yerleri doldurunuz. Evet, yani e, şuraları dolduruyoruz. Burası dolmuş, burası dolmuş, burası dolmamış, burası dolmamış, bir de şuralar dolmuş. Yani şu yüz ifadelerine ve şu kamyonlara göre vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım uzatmadan. Evet. Ee, burada şöyle yazmış. Yani şuralara bir bakalım örnekte ne vermiş. Have you got a train? Ha. Biz de bunun aynısını buraya yazacağız. Have you got to? Evet arkadaşlar, yazıyoruz. Have ve you got. Sığmadıysa aşağıya da geçebilirsiniz arkadaşlar ama ben yana yazdım. Evet, bir de şu ayıcıya bakalım. Evet. Burada da aynısını yapacağız arkadaşlar. Yazalım. You. Bu sefer aşağıya yazacağım. Got. Yani şuraya geleceğiz arkadaşlar. Yani e, arkadaşlar ben şimdi aşağıya yazdım da. Şimdi bu you olacak. Ha, tamam. Şimdi have you got? Got'u yani buraya yazın arkadaşlar. A'nı ben sığdıramadığım için altı geçtim. A'nın yani e, bir öncekine yazılacak. Evet arkadaşlar, robota geçtik. Robotla satrançı iyi anlatabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapalım. Ee, birazcık uzaktan yapayım. Have you got a robot? Robot. Tamamdır arkadaşlar. Yazdık. Ee, şimdi hemen şeyimize geçelim. Satrançımıza. Evet. Yine aynısını yapacağız. Pardon arkadaşlar. Evet, tamamdır. Have you got a chess? Yani chess. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geçelim. Yüz ifadelerine göre burada da vereceğiz. Da ya zaten e, yes, no, yes, no öyle öyle vermiş zaten. Buraya da hemen yes yazalım. Evet arkadaşlar, yes. Burada da no var arkadaşlar. Arkadaşlar e, Şimdi ben e, bunu biraz e, birazdan şey yapacağım, açacağım. Burayı yapacağız arkadaşlar hep beraber. Birazcık dinleneyim. Evet arkadaşlar, yazmaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, burada e, have you got a doll varsa o zaman e, have you got a olursa o zaman arkadaşlar I koyarız. I have a doğruysa yes I have a, yanlışsa da no I haven't koyarız arkadaşlar. O yüzden de buraya hemen yazalım. Evet arkadaşlar, no'ya da geçelim hemen. Evet arkadaşlar, e, I haven't dediğimize göre haven't da buraya yazıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya geçelim. Ee, burada da gülücük işareti ve yes var. O yüzden de hemen yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar şey buralar boştu ya, hani iki yer boştur. Ee, o yüzden de yes ve no yazın bu iki yere arkadaşlar. Ee, şimdi hemen yazalım şuraya da. Yes I have a. Yani have a ama yes I have a diyecek. Evet arkadaşlar, şimdi altı geçelim. No, I haven't. Evet. Şimdi altı geçelim o. Ee, burası komple boştu arkadaşlar. Ben yes ve no yaptım. Siz de yes ve no yapın. Evet, yes çünkü gülecek de çünkü yes işareti var. Evet arkadaşlar, yes I have a. Have. Ee, no'ya geçelim de. No, I haven't. Arkadaşlar I yapam I'ı yapamadım. Haven't, haven't. Evet arkadaşlar. E, Twinkle üçüncü sınıf Activity Book'u e, kırk dokuzuncu sayfayı bitirmiş olduk. Görüşürüz.